Ece, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Onur, ne oluyor?
Ruhun Duymaz yeni bölüm fragmanında neler olacak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ece'ye aktarılan yanıltıcı bilginin düzeltilmesi amacıyla, Onur'un elde ettiği tek fırsat, Civan Koral'ı derhal ele geçirmektir. Görev hız kesmeden sürerken, aynı anda özel bir dedektif de Onur ve Ece'yi anlık anlık fotoğraflarla belgelemektedir. Onur, görevin sorunsuz ilerlemesi için, Ece'ye Elif'in aslında kız kardeşi olmadığını belirtir. Bu açıklama Ece'yi büyük bir üzüntüye boğar, gözyaşları içinde kalır. Onur, onu teselli etmeye çalıştığında vicdanı darmadağın bir hale gelir. Üstelik bu karmaşanın ortasında Hilal ansızın görünür ve ikiliyi bu durumda yakalar. Ormanın içinde neler yaptıklarına dair uydurulan masal, Hilal için tatmin edici değildir ve işlevsiz kalır. Hilal, Onur ve Ece'nin anlattıklarına inanmış bir görüntü çizer, ancak gizlice, ikiliden habersiz özel bir dedektif tutarak araştırmayı başlatır. Ece'ye aktarılan yanlış bilgiyi telafi edebilmek adına, Onur'un elindeki tek çare, Civan Koral'ı en kısa zamanda yakalamaktır. Operasyon hızla devam ederken, aynı dönemde bir özel dedektif de Onur ve Ece'nin anlık fotoğraflarını anbean belgelemektedir. Ruhun Duymaz dizisini sevenler ve hiç bitmesin diyenler, videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.